Güçlü bir kadrosu da var aslında, diziyle ilgili pek konuşamadık görmediğimiz için. Neler söylemek istersiniz? Set günleri nasıl geçiyor?
Güzel.
Çok başrol var çünkü dizide.
Çok kalabalık bir kadro ve herkes çok yetenekli. Herkes benim hani çalışmak istesem ve bir liste döküyor olsam muhakkak içlerinden herkesi söyleyebilirim diye düşünüyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Senaristimiz çok iyi, yapım çok iyi. Zaten bir romandan uyarlama. Kıskanmak diye bir iş yapıyoruz. Hepimizin içinde olan bir duygu. O yüzden gerçek bir meseleden bahsediyoruz.
Evet.
Çok da güzel geçiyor set.
Maşallah. Peki kıskanmak demişken çok kıskanan tarafta mısınız, kıskanılan tarafta mısınız Kubilay Aka'yla ilişkinizde?
Kubilay'la ilgili mi soruyorsun?
Evet, Kubilay'la sizinle alakalı sadece.
<laughs> İkimiz de aslında yani herkeste var olan bir şey. Şimdi ben kıskanç biri değilim dersem yalan söylüyor olurum. Kıskançlık güzel bir şey fakat karşı tarafa zarar vermeden, onun özgürlüğünü kısıtlamadan, yani haset etmeden, ikimiz de birbirimizin alanına saygı duyarak kariyer basamaklarımızı sıçramaya, ilerlemeye destek olacak şekilde ve ihtiyacımız olduğu kadar birbirimize özel olduğumuzu hissettirtecek ve ona ait olduğumuzu bir yere kadar hissettirebilecek duygular yaşıyoruz. Öyle.
Harika. Allah bozmasın.
Zarar vermeden.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İyi eğlenceler.
Çok teşekkürler, size de iyi eğlenceler.
Bir görüntü daha alalım 5 saniye.
Tabii, tabii alalım.
Ya Allah.